Alaattin Çakıcı sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Çakıcı'nın açıklaması şöyle. Kamuoyuna saygılarımla arz ederim. Batı ve okyanus ötesinin on beş Temmuz'da FETÖ'cüleri devreye sokarak ülkemizde vatan hainlerine ihtilal yaptırmak istediğini aziz milletimiz bilmektedir. Aylardır Türkiye'nin ekonomik kodlarıyla oynayan Batı ve okyanus ötesiyle Batı ve okyanus ötesiyle onların Türkiye'deki yerli işbirlikçileri doları yükselterek hükümeti ve Cumhur İttifakı'nı yıpratmak istemekte, vatana ihanet eden belirli odakları devreye sokarak vatandaşımızı sokağa döktüren ve onların uluslararası patronlarının bu uğraşlarının boşa çıkacağını sağduyu sahibi milletimiz bilmektedir. Sokağa çıkan vatandaşlarımıza C H P ve H D P'nin, uluslararası provokatörlerin bu kışkırtmalarına fırsat vermeyiniz. Devlet sahipsiz değildir. Devletinize lütfen güveniniz. Kamuoyuna saygılarımla arz ederim. Alaattin Çakıcı.